Aslında birçok unsur var etkilendiğim ama en çok etkilendiğim şey insanlar arasındaki etkileşim, seyircilerin sayısı, rekorların kırılması. Aynı zamanda da yani sahaya dönersek de oyuncuların saha içerisindeki vermiş oldukları atletik performans özellikleri ve taktiksel bir takım farklılıkları görmek gerçekten çok keyif verdi. Bu turnuva bir kere öncelikle çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı da çok iyi değerlendirmek istiyoruz kendi adımıza konuşmak gerekirse. Şimdi A Ligi, B Ligi ve C Ligi var. Biz e, kadın milli takım olarak ilk kez C Ligi gibi kendi standardımız ve standardımızın altında kalan takımlarla mücadele etmeye başlayacağız. Bu o yüzden hem ülkemizdeki kadın futbolunun gelişimi açısından son derece önemli bir unsur. Aynı zamanda da kendi oyunumuzu sahaya yansıtmak açısından da bizim için büyük bir fırsat. O yüzden bunu çok iyi değerlendirip ülkemizdeki kadın futbolunu daha da bilinir hale getirmek istiyoruz. Ya bu çıkışı nasıl yakaladık dersek, bu çıkışı yatırımla yakaladık yani. Son üç senesine bakın kadın futbolunun. Kadın futbolu bin dokuz yüz yetmiş birden beri ülkemizde varlığını gösteren çok önemli bir olgu. Ama bu olguya yapılan yatırım ve yapılmayan yatırıma baktığınız zaman da aradaki farkı görüyorsunuz. Son üç senedir ciddi bir yatırım var kadın futbolumuza. Büyük kulüplerin ligimize dahil olması, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Karagümrük'ün, Trabzonspor'un, Beşiktaş'ın bu işte var olması, yatırım yapmaları karşılığında ister istemez oyuncuların standardını yükseltti. O standardı yükselen oyuncuların da performansına göre de milli takımlara gelmesiyle birlikte bir sürdürülebilir bir yapıya doğru gitmeye başladık. Milli takım tarafını ayrıca değerlendirmek gerekirse de milli takımda da çok ciddi bir planlamamız var. Son üç senedir de işte bu sürdürülebilir yapıyı devam ettirdiğimiz sürece de başarı yavaş yavaş gelmeye başladı. Kesinlikle olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Geçmiş senelerde playoff usulü yaptık. Çok heyecanlıydı aslında. Playoff'a baktığınız zaman şimdi iki tane karşınıza çıkan unsur var. Bir tanesi playoff'lar çok eğlenceli ve çok keyifli geçiyor. Çok kıran kırana maç geçiyor. Ama diğer taraftan baktığınızda da E, kopan takımlar için işte o maç yapma sayılarının düşmesi ya da oyuncuların ligden kopması milli takım için de çok e, avantaj ya da dezavantaj getiren unsurların ortaya çıkmasına sebep oldu. O yüzden bu sene e, tek e, ligin olması e, ve herkesin birbiriyle kıyasıya mücadele ediyor olması bence heyecanı biraz daha arttıracaktır. E, bir de geçen sene playoff'larda şimdi kıyasıya erkeklerde mücadele eden Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon gibi takımların karşılaşmaması bence hoş durmadı. O yüzden bu sene bunun karşılığını alıyor olmamız ki çok keyif verecek diye düşünüyorum. Beklentilerime eğer gelirsek beklentilerim çok yüksek. Hem oyuncularımdan beklentilerim çok yüksek hem de teknik ekip olarak çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. O yüzden beklentim çok yüksek. Ama isteklerim derseniz ya da hayal ettiğim ne derseniz kesinlikle grup birincisi olarak C Ligi'nden B Ligi'ne çıkmak istiyoruz.
E, bunu yapabilecek kapasitede oyunculara sahibiz. Zaten son üç senedir biz e, Uluslar Ligi'nin aslında hazırlığını yaptığımız, alt yaş kategorisinden yetiştirdiğimiz oyuncuları A takıma monte ettiğimiz, sürekli bilgi akışını sağladığımız bir oyuncu grubuyla e, C Ligi'ne başlayacağız. O yüzden de benim için bir teknik direktör olarak tabii ki beklentilerim çok yüksek. Beklentilerimin yüksek olmasının iki tane nedeni var. Açık açık onu da söylemek isterim. Bir tanesi milli takımın altında, bayrağın altında maçlara çıkıyoruz. En iyisini vermek zorundayız ki ben kendi oyuncularıma çok güveniyorum. En iyisini sergileyeceklerdir. İkincisi de ülkemizdeki kadın futbolunun gelişimini gösterebilmek ve ilerlemesini istiyorsak mutlaka C Ligi'nden B Ligi'ne çıkmamız gerekiyor. O yüzden biraz omuzlarımıza aslında fazlaca e, yükü bindirip ondan sonra da e, bu seriye başlayacağız. Bu hissi anlatmam herhalde günler sürer. Tarifi yok çünkü. Ben e, öncelikle bir kadın olarak şöyle düşünüyorum. Kendimle çok gurur duyuyorum ama herhalde en önemlisi ailem için çok gururlu ve onurlu bir yerde olmak. Milli takım bayrağının altında o şerefe nail olmak bence çok büyük bir keyif, çok büyük bir gurur. E, gerçekten tarifi olmayan duygular. Vallahi grubumuzda sürpriz takım olarak kendimizi görüyorum. Ee, diğer rakiplerimize de çok şans vermeyi düşünmüyorum. Ee, mutlaka çok iyi mücadele etmeye çalışacaklardır. Özellikle Gürcistan e, son turnuvadan sonra teknik direktör değişikliğine gitti. E, Bir kadın teknik direktörle devam ediyorlar. Onlar da farklı bir oyun tarzına geçiş yapacaklarını düşünüyoruz. Yaptığımız analizlerde de öyle çıkıyor. E, Litvanya tabii ki dirençli, direnecek, size olarak kendi o ikili mücadelelerde bizimle başa çıkmaya çalışacak bir rakip olacaktır. E, Lüksemburg da öyle. Herkes C liginden B ligine çıkmayı hedefleyen, kendi ülkelerindeki kadın futbolunu da yukarıya taşımak isteyen ülkeler. E, ama yine dediğim gibi biz çok iddialı girmek istiyoruz. Çok iyi şeyler yapmak istiyoruz. O yüzden de sürpriz takım olarak biz kendimizi görüyoruz açıkçası. Yani en gelişkin şimdi son dünya şampiyonuna baktığımız zaman tabii ki İspanya. İspanya futbolda bir ekol. Erkek ya da kadın diye ayırmaya bile gerek yok. Orada futbol denildiği zaman çok rahatlıkla herkesin oynayabildiği, herkesin ulaşabildiği e, ve kız çocuklarının çok iyi rol modellere sahip olduğu bir ülke. E bunu da Dünya Kupası'nı alarak zaten çok iyi başardılar. Arkasından İngiltere örneğini verebilirim. Hem teknik direktörlerine e, çok büyük bir saygım var. Aynı zamanda da oyun sistemleri, oyun kurguları ve kadın futboluna yaklaşımları ve yatırımlarıyla İngiltere mutlaka arkasından gelir. E, Fransa tamamen bir ekol ülke olduğunu düşünüyorum. Fransa'ya gittiğiniz zaman dört yaşındaki, beş yaşındaki kız çocuğunun da futbola ulaşılabilirliği çok fazla ve sürdürülebilir bir yapıları var. Fransa dediğiniz zaman tüm dünya ülkeleri aklınıza gelmeli. Fransa çünkü öyle bir e, kendi himayesine almış ki birçok şeyi, e, kendi kültürünü de diğer ülkelere çok rahatlıkla yansıtabiliyor. O yüzden onların bir ekol olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki futbol denildiği zaman asla yadsınamaz bir Almanya ve Almanya'nın gücü var. Amerika son Dünya Kupası'nda çok beklentilerin altında kalsa da futbol denildiği zaman orada sadece kadın futbolunun aklına gelmesi ve yatırımların bu yönde olması da e, bambaşka bir konu. Direkt içerisindeyiz. Nedenine gelecek olursak ben son üç buçuk senedir Kadın A Milli Takım'da teknik direktörlük yapıyorum. Ondan önce on beş milli takımıyla başladım ilk teknik direktörlüğe. Şu anda A Milli Takım'da on beş milli takımda ilk kez milli takıma çağırdım oyuncularımla devam ediyorum. O yüzden sürdürülebilir bir yapının içerisinde çok keyifli bir şekilde gidiyoruz. Alt yaş kategorisinde çalışan hocalarım zaten burada A milli takımda yardımcı antrenör olarak çalışmaya devam ediyorlar. O yüzden bizdeki akış on beş milli takımından başlayan bütün oyuncuları, bütün teknik ekibin gördüğü, gözlemlediği ve A takıma kadar çıkartabildiğimiz, performansını gözleyebildiğimiz ciddi bir çalışmanın içerisinde geliyorlar. O yüzden bizim için yani U on beş denildiği zaman çok iç içe geçmiş ve kompakt bir yapıyla beraber e, sürdürülebilirliği devam ettiriyoruz. Bir kere futbolun cinsiyeti yok. Onu çok net söyleyelim. Erkek futbolunda ne oluyorsa kadın futbolunda da aynı etkileri görüyorsunuz. Bir önceki erkek Dünya Kupası'na bakın. Atletik performans anlamında çok öne geçmiş, çok e, kült denilen, çok lider olan ülkelerle başa baş mücadele eden ülkeleri gördük. Ve bizim için onlar sürprizdi. Ben her zaman şunu söylüyorum. Post endüstriyel bir dünyada yaşıyoruz. Bilgi artık herkes için çok ulaşılabilir. Telefonunuza girdiğiniz zaman bir tane bilgiyle bambaşka yerlere, bambaşka yerlere evrilebileceğiniz bir dünyaya açılıyorsunuz. Son Dünya Kupası'na baktığımız zaman zaten karşımıza şu çıktı. Atletik performans anlamında takımların artık birbiriyle yarışabildiğini, taktik anlamda da artık her oyuncudan her mevkide oynamasıyla ilgili modern futbol dediğimiz kısma ulaşmış olduk. Kadınlar Dünya Kupası'na geliyorsunuz. Atletik performans gelişimini orada da çok rahatlıkla görüyorsunuz. Aynı zamanda da geçmişte hep şöyle erkeklerden yorumlar duyardık ya, taktik yok kadın futbolunda, işte topa vurabiliyorlar gibi yorumlar olurdu. Ama bu sene çok ciddi bir izlenme oranıyla beraber kadınların taktiksel varyasyonları erkeklerden daha net bir şekilde, disiplinli bir şekilde davranabildiklerini, sonuçlandırmaların geçmişe göre çok daha net olduğu bir turnuvayı izlemiş olduk. Teknik direktör olarak e, hedefim e, her maçı kazanmak. Küçüğü büyüğü yok. Rakibin zayıfı güçlüsü değil. Çıkmış olduğum, özellikle milli takım bayrağının altında çıkmış olduğum her maçı kazanmak istiyorum. Ama Necla'ya bu soruyu sorarsanız, Necla'nın e, bu hayattaki en büyük hedeflerinden bir tanesi iyi bir rol model olabilmek. Özellikle ülkemde yaşayan kız çocuklarına ayakları üzerinde sağlam basabildiklerini, hayal ettikleri ortama, hayal ettikleri seviyeye gelebileceklerini göstermek Necla olarak, Necla Güngör Kıragası olarak en büyük hedefim bu. Teknik direktör olarak da şu anki konumum için soracak olursanız milli takım bayrağı altındaki çıktığımız her maçı kazanmak ve kadın futbolunu da olabildiğince en iyi yere, en iyi seviyeye taşımak istiyorum.